Evet, maç aynen beklediğimiz gibi çok zor geçeceğini biliyorduk. Bir hafta boyunca buna çok iyi hazırlandık. Ee, çok iyi çalışmalar yaptık. Rakibin oyuncu analizlerini takımımızla birlikte ısrarla yaptık. Nasıl geçiş yapacağımızı ısrarla çalıştık. Ama bu çalışmalar arasında hiç on kişi kalacağımızı hesaplamamıştık. Maçın ikinci yarısında e, hakem Serkan hocamız pozisyonu e, kırmızı kart olarak değerlendirdi ama topun gittiği yön itibariyle normalde sarı kart olarak değerlendirmesi lazımdı. O dakikadan sonra kalecimizi değiştirmek zorunda kaldık. E, on kişi kaldık, planlarımız bozuldu. Ama ilk yarının son on beş dakikası ve ikinci yarının full oyununda on kişi kalmamıza rağmen takım rakip takımdan daha fazla topla oynadı. Daha çok topa hakim oldu. Daha iyi geçişler yaptık. Tabii ki bu arada kontroller verdik. Çok normal çünkü bir sıfır geride girmiştik. Gol bulmamız lazımdı. Bunun için de her türlü mücadeleyi verdik. Oyuncularıma gerçekten buradan teşekkür ediyorum. Çünkü on kişi kalmış gibi oynamadık. Yani ikinci yarı topun yüzdesine baksak belki altmışa kırktır. on kişi kalan takımın vermiş olduğu mücadeleden dolayı hepsini tebrik ediyorum. Hepsinin ayaklarına sağlık.
Başarılar dileriz hocam.
Çok sağ ol.
Haftaya içeride Tirebolu maçı vardı.
Evet, bir eksiğimiz var. Kalecimiz kırmızı kart gördü. Ama yerine oynayan kalecimizi gördünüz. Karşı karşıya bir tane iki tane pozisyon çıkardı. Yani bizim bir sistemimiz var. Oyuncu grubumuz çok iyi. Aile ortamımız var. Başkanımız, yönetimimiz hepsi Allah razı olsun. Bizi destekliyorlar. Belediye başkanımız da çok destekliyor. Yani biz aynı şekilde bu aile ortamıyla başarıya gideceğimize eminim. Biz en iyisini yapmaya çalışacağız. Her maçı kazanmaya çıkacağız.
Başarılar dileriz hocam.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.